Ticaret Bakanlığı, güvenlik amaçlı olarak artık yetki belgelerini e-devlet sisteminden alınması yönünde karar aldı. Bu yapıya elektronik ilan doğrulama sistemine E I D S denir. E I D S, sahte ilanların ve yetkisiz emlakçılık faaliyetlerinin önlenmesini hedefliyor. Bu sistemle, emlak ilanları sadece taşınmaz sahibi, birinci ve ikinci derece akrabaları veya yetki belgeli emlak işletmeleri tarafından verilebilecek. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren yetki doğrulaması yapılmadan ilan verilemeyecek. Hazırladığımız video rehberinde, gayrimenkul sahibinin RE/MAX ofisine yetki vererek ilan sürecini nasıl güvenli şekilde yürütebileceğini detaylı olarak anlatıyoruz. Öncelikle e-devlet sisteminde arama çubuğuna E I D S kelimelerini yazıyoruz. Açılan ekranda Ticaret Bakanlığı E I D S taşınmaz ilanı yetkilendirme işlemleri seçeneğini tıklıyoruz. İkinci adımda ise gayrimenkulün satış kiralama yetkisini vermeniz gerekir. Taşınmaz yetki verme hizmetini seçiyoruz. Tapu bilgileri ekranından yetki vermek istediğiniz gayrimenkulü seçerek Devam Et butonuna tıklıyoruz. Yetki vermek istediğiniz emlak işletmesinin yetki belgesi numarasını ilgili alana giriyoruz ve Sorgula butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda yetki vermek istediğiniz emlak ofisi bilgilerini teyit edebilirsiniz. Ardından hangi tarihe kadar yetki vermek istediğimizi seçiyoruz. Minimum üç ay yetki verilmektedir ve sonra Kaydet butonuna tıklıyoruz. Yetki ve işleminizin tamamlandığına dair, taşınmaz numaranızın ve yetki verilen ofisin yetki belgesi numarası ile ilgili bilgilendirme ekranına ulaşacaksınız. Sağ üstte yetkilendirme bilgilerini tıkladığınızda da yetki verdiğiniz tüm işlemlerin listesini görüntüleyebilirsiniz. Bu alandan taşınmaz numarasını alarak yetki verdiğiniz RE/MAX ofisine iletebilir. Ofisiniz bu taşınmaz numarasıyla ilanınızı yayınlayabilir.